Selam canlarım. Görünür olmakla ilgili e, konuşmak istedim. Böyle bir vesile oldu bu konu e, ile ilgili birkaç bir şey söylemek istedim. Görünür olmak bazen bizi korkutur, duyurulur olmak bazen bizi korkutur. E, özellikle görünür olmak. E, beni de korkutmuştu açıkçası görünür olmak. Ben ilk defa e, kendimi zaten hiç görmedim de uzun yıllarca. Ama e, ilk defa bunu ne zaman söyledim? E, iki bin yirmi üçteki Bülent Hocam'ın eğitiminden mezun olurken ki e, takdirle mezun olmuştum. En güzel aldığım takdirlerden birisidir çünkü. O e, gerçekten hani ders başarısı değil de böyle sanki hayat başarısı gibi hissettiğim bir başarıydı. Çünkü çok emek vererek o dersleri yapmıştım, o videoları çekmiştim, ödevlerimi yapmıştım. Zorlu bir süreçti, bir kişisel gelişim eğitimiydi. Ve ondan sonraki işte mezuniyetimizde hocamız e, iki yüz kişiyle yaklaşık bir mezuniyet yaşamıştık. Böyle yetmiş yaşında bir amca birinci olmuştu falan, süper bir eğitimdi. E, ve ilk defa e, o eğitimden sonra ben, ben de varım dedim. Yani bu hayatta ben de varım. Evet, ben de varım. O güne kadar ben hiç böyle bir cümle kurmamıştım. Böyle bir farkındalığım yoktu. Çünkü bence ben benim hayatımda yoktum. <laughs> O güne kadar ben benim hayatımda yoktum. Benim hayatım başka insanların hayatıydı. Benim hayatım annemin hayatıydı, babamın hayatıydı. Ee, geçmişte eşimin hayatıydı. Ee, başka insanların, atalarımın hayatıydı belki. Onların e, bana aktardıkları inançlar doğrultusunda e, bilinçaltımla yaşamış olduğum bir hayattı. Bilinçaltımla yaşanmış bir hayattı ve o bilinçaltını o güne kadar ben oluşturmamıştım. Farkında değildim. Yani kendime bir hayat, kendime ait bir hayat gibi hissetmemiştim ki, ee, evet, e, yaklaşık kırk yaşlarında ben ilk bu cümleyi kurduğum zaman dedim ki ben özüm gibi bir hayat içerisinde değilim dedim. E, benim hayatım böyle olmamalı e, dedim. O zaman ağzımdan bir şey çıktı. O zaman e, bu söylediğim, e, ağzımdan çıkan şeyin düşünerek söylemedim, bilerek hiç söylemedim. Hani diyorum ki bazen Rabbim sanki benim ağzımdan konuştu. Sanki Rabbim benden bana duyurdu. Sanki o e, cümlelerin çıkması gerekiyordu. Bilemiyorum yani e, bu ne kadar doğru bilmiyorum ama bazı şeyleri söylemek mi gerekiyor acaba gerçekleşmesi için? Hani o niyeti etmek mi gerekiyor? E, bilinçli ya da bilinçsiz olarak o niyetlerin ağzımızdan çıkması mı gerekiyor? Bir düğmeye basılması için, bir yolun açılması için. Ee, bilemiyorum yani bunu da düşünüyorum açıkçası. Yani çünkü bilinçli olarak söylediğim bir şey değildi. Düşünerek söylediğim bir şey değildi. Sabah uyandığım zaman direkt olarak e, kendi kendime söylediğim bir şeydi bu. E, ve böyle diyorum, evet Rabbim diyorum, sen beni bana duyurdun, benden bana konuştun. E, Ve bunun söylenmesi gerekiyordu. Bunu, bunu duymam gerekiyordu. Çünkü sesli olarak bunu duyduğum zaman ki ben böyle bir, bir işitsel bir kadınım. Yani böyle duymak çok önemli benim için. Ee, demek ki orada bir farkındalık oluştu. Yani, e, bir sonuca vardım. E, bir karara ver-, vardım. E, bir tespitte bulundum kendi hayatımla ilgili. E, çünkü o yu-, o yol benim değildi. Bana ait bir yol değildi. Açılmış bir yoldu. Ben de o yoldan yürümüştüm. Fark etmeden yürümüştüm açıkçası. Ee, başka insanların yollarından yürümüştüm ama gün geliyor ki işte öyle bir şey ki insan o kadar muhteşem bir varlık ki hepimiz, e, Rabbim tarafından biricik olarak, özel olarak o, e, hepimizin parmak izi gibi farklı farklı olan o özleriyle biricik olarak yaratılıyoruz ve hepimizin bir yaratılış amacı var. Hepimizin bu dünyaya bir geliş amacı var. Ee, yani sadece yaşamak değil, nefes almak hiç değil. Ee, ya da bizden istenilen ibadetleri sadece yapmak değil. Hani yaşayıp ölmek değil ya da sadece anne olmak değil. Ee, başka bir şeyler de, e, var. Hani ben buna şahitlik ediyorum kendi hayatımda ama bu, e, sorgulamakla açılacak bir şeymiş. Ben, e, bunları sorguladıkça sorguladıkça bazı yollar bana açılmaya başladı. Şunu sordum, Rabbim benden muradın nedir? Rabbim senin benden muradın nedir? Allah'ım ben seni nasıl mutlu edebilirim? Rabbim ben senin gönlünü nasıl hoş edebilirim? Ee, senin rızanı nasıl alabilirim? Yani bu hayatı sen bana verdin, bu varlığı bana armağan ettin, bu nefesi her an taze bir nefesi bana veriyorsun ama benden, bana dair özel olarak istediğin şey nedir? Ben senin için ne yapabilirim? Hani ben özel olarak senin için ne yapabilirim Elif Yersel olarak? Bunu sorguladım. Ve çok şükür, e, bazı yollar açılmaya başladı. İşte bu şu anda karşınızda olmam, e, bence bu yolun en güzel adımı, görünür olma yolunda, e, en güzel, e, adımı. Hiç kolay olduğunu düşünmeyin. Şimdi belki biraz daha her video ile biraz daha hem kendime güvenim artıyor, hem cesaretim artıyor, hem olduğum gibi görünebi-, görünebiliyorum artık. Daha rahat. Yine tutuyor bir taraflarım, yine bir taraflarım böyle kimi zaman o endişeyi hissediyorum, tutukluk yaşıyorum, e, konuşurken, e, heyecanlanıyorum ya da, e, yanlış yapmaktan korkuyorum ya da acaba ne derler diye yine yine düşünüyorum ama eskiye göre daha iyi miyim? Evet, eskiye göre daha cesur bir kadınım. Ee, ama korkmadığım için değil, korkmadığım için hiç değil. Korkularıma rağmen bir şeyi yapabildiğim için. En büyük motivasyon nereden geliyor? Ben bunu Rabbimin rızası yolunda buldum. Yani, e, Sen bir şeyler yapmak istediğinde en yakınındakiler bazen seni anlamıyorlar ya da bilinçleri farklı, eee, ya da, eee, baltalayabiliyorlar seni, ne gerek var diyorlar işte falan filan. Eee, niye yapıyorsun bunu, koca mı bulacaksın falan diyorlar mesela, değil mi? Bunun gibi çok çok şeyler söyleyebiliyor. Farklı farklı çünkü herkesin bakış açısı farklı. Kötülükten değil belki ama garipsediğimiz için, yani başka insanların yollarını garip bulduğumuz için ya da, eee, bizden farklı bir şeyler yaptıkları için ya da belki toplumdan farklı olarak yaptıkları için biraz garipsiyoruz. Bazen bunları ona söylüyoruz. Eee, bu bazen onların motivasyonunu düşürebiliyor. Eee, böyle de oldu mu zamanında? Evet, gerçekten oldu. Ve ben, eee, neden böyle bir kanal kurmak istedim? İşte sorguladım. Rabbim, eee, benden muradın nedir diye sorguladıktan sonra hep böyle bir, bir şeyler hep yazıyordum, çiziyordum zaten. Eee, bir şeyleri anlatmak istiyordum belki, eee, ama dilime gelmiyordu. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum. Şimdi diyorlar ki bana, ne kadar güzel niyetler ediyorsun, ne kadar güzel dualar ediyorsun, ne güzel cümleler kuruyorsun. Ah benim canlarım, ah! Acaba ben böyle miydim? Neydim, neydim demeli, ne, ne olacağım demeli. Dedeciğim öyle derdi rahmetli. Kızım derdi, neydim deme, ne olacağım de. Allah'ım akıbetimizi güzel eylesin. Eee, ama, eee, ne istediğimizi söylemek, ne istediğimizi, eee, düşünmek, bilebilmek ya da idrak edebilmek, korkmamıza rağmen. Hani ben, eee, bu kanalı kurarken mesela çok korktum. Eee, cesaret bir iki kişiyle başladı. Şimdi çok şükür elhamdülillah güzele doğru gidiyor. Gittikçe büyüyoruz. Eee, daha çok insana ulaşabiliyorum. Beni dinleyenler artıyor. Eee, faydalı olduğumu gördükçe, o dönüşleri aldıkça ben çok mutlu oluyorum. Çünkü, eee, bir insana vesile olmak çok güzel bir şey ve bunu Rabbinin rızası için yapmak çok güzel. Eee, bunlardan dua almak çok güzel, harika bir şey. Rabbim hepimize nasip etsin. Onun rızasına vesile olabilmeye. Herkes, eee, farklı farklı bir şekilde bunu, eee, yapabiliyor, başarabiliyor. Ben, benim de yolum bu bence. Eee, ben, eee, yolumu bu şekilde koydum. Bu kanalı kurarak, eee, koydum. Çünkü bir şeyleri anlatmak istedim. Niye? Eee, çünkü bir var olma mücadelesi verdi Elif. Gerçekten bir var olma. Yani kırk beş sene, eee, sorgulayarak, kendi içinde yaşayarak, kimseye kendi derdini anla, anla, anlatamayarak, kendini anlamayarak ya da kendi ne yaşadığının farkında olmayarak yaşadı. Ben böyle yaşadım. Yıllarca kendimi ifade edemedim. E, böyle cümleler asla kuramadım. E, böyle güvenerek kendime konuşmadım. Böyle cesaretli olmadım. Kendimi ifade edemedim. Aman o üzülmesin, aman bu kırılmasın gibi. E, yani başka insanların hayatlarını yaşadım ben. Başka insanların hayatlarını yaşadım. Ya bu yaptığım beni kırdı ya da bunu yapma diyemedim. İçime attım. Ben çok içime attım. Ben o kadar çok içime attım ki. Yani, e, Gün gelen gün geldiği noktada bir şey bir yerde doluyor taşıyor zaten. Eee, iyi ki de taşıyor. Hani o kadar tutmamak lazım ama şunu kastetmiyorum. Yani içimde tutmayayım da karşımdakini kırayım geçeyim, yok. Kırmadan ve kırılmadan yaşamaya niyet ettik. Kendimizi en güzel şekilde ifade edebilmeye niyet ettik. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle, nezaketle, gönül hoşluğuyla kendimizi ifade etmeye niyet ettik. Sınırlarımızı koymaya niyet ettik. Sınırlara riayet etmeye niyet ettik. Hepsi sevgiyle, hürmetle, nezaketle, tatlı dille. Eee, bunu, eee, bu şekilde yapmaya niyet ettik. Yoksa, eee, hani sınır, eee, koydum diye bu karşımdaki insana hani kendimi ifade ederken kırmak, eee, anlamına gelmemeli. Hani bizim dinimizde kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Biz asla böyle bir şey istemeyiz. Şuurlu Müslümanlar, eee, şuurlu Müslümanlar böyle bir şey yapmaz, eee, ya da bilmiyoruzdur bunu yaptıysak da yapmışızdır. Ben de yaptım geçmişte. Bu kadar, bu kadar insan değildim açıkçası. Şimdi eskiye göre biraz daha insanım. Yani bu hayat insan olma yolculuğu. Yani biz insan olarak dünyaya gelmiyoruz bence. Amatör bir insan gibi düşünüyorum. Yani ben amatör bir insanım ama hani ustalaşmaya doğru işte, e, bir çaba içerisindeyiz. Usta olur muyuz? Kim bilir? Rabbim bilir. Kolaylaştırsın. Ha, niyetimiz bu mu? Bu gayretimiz bu yönde mi? Evet. E, o yüzden elimizden geleni yapma, e, çabası içerisindeyiz. Bir var olma mücadelesi, bir hayatta görünür olma. Yani ben de varım bu hayatta diyebilmek. Şimdi bu, e, biraz insanı zorlayan bir şey. Çünkü o güne kadar gelmişsin, bir çizgin var, e, bir hayat kurmuşsun kendine ve o hayat artık seni mutlu etmiyor, bir yavan geliyor. Çünkü senin hayatın değil. Çünkü sen yapmadın o hayatı, o senin doğruların değil, başka bir şey var. Yani bu içten içe seni huzursuz eden bir şey var. Seni rahat bırakmayan, e, rahat yatırmayan, uyutmayan, seni mutsuz eden bir şey var. Bu çok kıymetli. Yani şu anda böyle bir şey yaşıyorsanız gerçekten bu çok kıymetli. Sakın bastırmayın. Bunu sorgulayın. Ben de sorguladım. Niye böyle? Dedim ki, gün geldi. Dedim benim işim var. Çalışıyorum, para kazanıyorum. Çocu-, çoluğum var, çocuğum var, eşim var. Peki ben niye böyle hissediyorum? Niye yani bu içimdeki bu yavanlık niye ya? Bu hayat niye böyle yavan? Yani ben neden bu hayatı böyle yavan hissediyorum? Çünkü hayatın anlamı yokmuş benim için. Benim hayatı, hayatımın anlamı yokmuş. Hayat anlamlı yaşayınca güzelmiş. Hayat kendini fark edince güzelmiş. Hayat kendi duygularını fark edince güzelmiş. Hayat her şeye rağmen, korkularına rağmen adım atarken güzelmiş. Hayat Rabbinin rızası için yaşarken güzelmiş. Yani Rabbinin rızası için bir şeyler, e, yapabiliyorken çok güzelmiş. Hayat, e, kendinden başka insanlara dokunabiliyorken çok güzelmiş. İnsanlardan dua, e, alabiliyorken, e, Maddi manevi bir karşılık beklemeden bir fayda, eee, üzere bir şeyler paylaşabiliyorken, Allah'a borç verebiliyorken çok güzelmiş ve bunlar hayatın anlamıymış. Ben ben bunlarda buldum hayatın anlamını. Yani kendimi, eee, kendi farkındalığımla kendime, eee, fark ede fark ede ya ben de varım dedim. Evet ya bu dedim bu hayatta ben de varım ya. Ya bu hayat ben de varım hayat, ben de geldim. Ben de buradayım. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Ben de bir şeyin ucundan tutmak istiyorum. Ama işte oraya kadar kendimize güvenmiyoruz, kim olduğumuzu bilmiyoruz, görülmemişiz, duyulmamışız, bilinmemişiz değil mi? Cesaretimiz yok, korkuyoruz, hiçbir şeyin farkında değiliz. Yani nasıl görünür olalım, değil mi? İşte, eee, ben de yaşadım açıkçası bunların hepsini ben de yaşadım. Sakın şu andaki konuşmalarıma bakarak, eee, bir şeylerin geçtiğini düşünmeyin. Hani, eee, kolay olduğunu da düşünmeyin ama gayret, gerçekten gayret. Allah rızası yolunda, eee, onun rızasını kazanmak için, eee, ben sorguladım kendimi. Eee, şunu sorguladım, dedim ki niye varım? Yani ben neden buradayım? Allah'ım ben neden buradayım? Beni neden yarattın? Senin için ne yapabilirim? Ben bu hayat için ne yapabilirim? Sonra sonra da, eee, sonra sonra da, eee, tasavvuf ve Kur'an'la da, eee, ilerledikten sonra ve, eee, sözde değil de özde Müslüman olma yolunda farkındalıklar yaşayıp böyle, eee, tam kendi özgür irademle şehadetimi getirip tekrar bir Müslüman olunca kendi irademle, çünkü ben Müslüman olarak dünyaya gelmiştim ama, eee, bu aileden aldığım bir şeydi. Yani ben özgür irademle karar vermemiştim ve eee, Müslüman gibi de yaşamıyordum açıkçası. Eee, Kur'an'ı da okumamıştım. Eee, inandığım, eee, bir din vardı, eee, mensup olduğum bir din vardı ama kitabını okumadığım bir dindi bu. Ve gün geldi bu beni bir çok rahatsız etti. Dedim Elif, sen Müslüman mısın? Evet, elhamdülillah. Peki Kur'an'ı okudun mu? Hayır, okumadım. Böyle olur mu? Hayır dedim. Yani, eee, okumadığım bir kitabın dinine mensup olmak beni çok rahatsız etti. Çok utandım, mahcup oldum yani. Hiç yakıştıramadım kendime. Yani bir dine mensupsun ama onun kurallarını bilmiyorsun, kitabını bilmiyorsun, Allah'ın sana söylediklerini bilmiyorsun ve okumaya başladım. Kalbimi açtım. Zanlarımı bir tarafa bırakarak okumaya başladım. Yani anlamak için, Allah'ı anlamak için, Kur'an'ı anlamak için, neden, eee, burada olduğumu anlamak için okudum ve şükürler olsun, eee, kalbimde hissettim. Bitirdikten sonra tamamladım ve dedim ki, Allah'ım dedim, evet ben okudum, tamamladım. Dedim, Kur'an senin sözündür. Ben bunu her zerremde hissettim. İnsan hissedebiliyor mu? Evet, gerçekten hissediyor. Kalbinde bunu hissediyor. Allah'ın sözü olduğunu gerçekten kalbinde hissediyor. Yoksa hiç görmediğimiz, Bir Allah, hiç bilmediğimiz, hiç tanımadığımız, bize bir kitap yollamış bir Allah, ne diyorlar ondan sonra? Muhammed yazdı diyorlar, değil mi? Öyle diyorlar. İşte zanlarla okuduğun zaman ya da hiç okumadığın zaman bunu kolayca söyleyebiliyorsun ama zanlarını bir kenara bırakıp Rabbim acaba gerçekten bu Kur'an'ı sen mi gönderdin? Hani Hazreti Muhammed'in yüreğine sen mi indirdin, sen mi vahyettin? Ee, onun gerçekten kalbinden mi süzülerek indi Kur'an noktasında bir sorgulamaya başlayarak, yani zanlarımızı bir tarafa bırakarak eğer okuyabilirsek o zaman e, sen bunu kalbinde hissediyorsun. Kalbinde bunu hissediyorsun. Çünkü benim ruhumla o aynı yerden geliyor. Çünkü benim ruhumla o aynı yerden geliyor ve hani hiç dilini bilmediğim bir diyara gidersin de hani orada bir Türk görsem nasıl sevinirim? Ben öyle hissettim. Ümre'ye gittiğim zaman Kabe'de kayboldum. Kendi başıma Ka- Kabe'nin arka tarafında buldum kendimi. Şarjım bitmek üzere, hava kararmış. Yani otele nasıl döneceğim bilmiyorum falan. Böyle o kadar korktum ki orada. Orada böyle iki tane Türk kardeşimi gördüm ama hiç unutmuyorum onları. O anı da hiç unutmuyorum. Allah'ım diyorum, ne kadar mutlu oldum, ne kadar mutlu oldum. Orada kendi milletimden birisini gördüğüm için, kendi dilimden, kendi zaten inanç olarak hepimiz aynıyız ama kendi dilimden birisini, yani benim dilimden anlayan, onun dilinden anladığım bir e, kardeşim orada gördüğüm için nasıl sevindim. Yani boynuna atlayacağım çünkü yolumu kaybetmiştim. İşte hani Kur'an'la insanın buluşması da bu dünyada bence bu şekilde. Aynı yerden gelmiş, aynı yerden gelmiş, aynı diyarlardan gelmiş iki varlık burada buluşuyor ve o buluşma zansız bir buluşmaysa gerçekten muhteşem oluyor ve sen diyorsun ki evet, her zerremde hissediyorum. Evet, Kur'an Allah'ın sözüdür. Evet, Hazreti Muhammed'in e, sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinden süzülerek inmiştir. Evet diyorsun ve bunu kalbinde, her zerrende hissediyorsun. Zerre şüphe kalmıyor. Ama eğer zanlarla okuyorsan Kur'an sana açılmıyor. Kur'an canlı bir kitap. Kur'an her insanın kalbine açılan bir kitap. Her insanın kalbinden süzülerek akması gereken bir kitap. Hani Kur'an e, bu dünya hayatının bir anahtarı. Anahtarı. Hem bu dünya hem de ahiret saadetinin anahtarı. O yüzden zan, hani inanmıyorsanız bile farz edin ki inanmıyorsunuz. Hani beni dinliyorsunuz belki ama inanmıyorsunuz. Yok canım diyorsun. Hani ben şüpheliyim. Hani Allah'a inanıyorum ama yani ben Kur'an'a inanmıyorum ya da inançsız insanlar, dinsiz insanlar da olabiliyor. Saygımız var herkese. Ama şunu tavsiye edebilirim. Bütün zanları bırakıp ya acaba gerçekten evet ben bütün zanlarımı bırakıyorum. Acaba gerçekten Kur'an Allah'ın sözü müdür?
Hani ben bunu nötr olarak, bakın nötr olarak okumaya başlarsam, başlayabilirsem o zaman Kur'an bana açılıyor ve ben onu hissediyorum. Ama bakış açım, bir bakış açısıyla otursam bu Kur'an için değil her şey için geçerli. Yani ben bir kanaate sahipsem, bir bakış açısına sahipsem, bir ön yargıya sahipsem, e, birisi bana gelse başka bir konuyla da ilgili hakikati anlatsa, gerçeği anlatsa ben inanmıyorum. Neden? Çünkü bir ön yargım var. E, ne derse desin ben ona inanmıyorum. Hakikat de olsa inanmıyorum. İnandıramıyor beni. Çünkü ön yargılarım var. Hakikate ben kendimi kapatmışım. İşte zanlarla baktığım zaman hakikate ben kendimi kapatmış oluyorum. Dolayısıyla önümdeki hakikati göremiyorum. Rabbim hakikati görmeyi nasip etsin. Nerelere geldik? Kur'an'a geldik. Ne güzel. Kur'an'ı da konuşmak çok hoşuma gidiyor. İşte görünür olmak bizi zorlayan bir süreçtir. Görünür olmak. Herkese göre değil belki ama bana göre beni çok zorladı görünür olmak. Bu kanalı kurmak bana zor geldi. Çok istedim, çok heves ettim. Ama çok endişeyle kurdum, kaygıyla kurdum, korkuyla kurdum. Nasıl diyeceğim, nasıl anlatacağım, insanlar ne düşünürler? E, ondan sonra beğenirler mi, beğenmezler mi? İşte kötü bir yorum geldiği zaman motivasyonum düştü. Ama sonra hep şunu düşündüm. Sağ olsun Banu arkadaşım da hep beni kaldırmıştır. Düştüğüm yerde hep onu arardım. Ya <chuckles> Banu bak bana böyle böyle söylemişler. Elif hadi devam et, sen çok güzel bir yoldasın, Allah'ın izniyle devam et der. Ondan sonra ben de gazı alırım, devam ederim sağ olsun. E, motivasyonum düştüğünde ona, e, ona dönerim yani. Allah razı olsun ondan ve şunu düşünmeye başladım bir süre sonra. İnsanlar ne der? Evet, hep bir, hep birileri bir şey diyecek. Yani bizi onaylamayacaklar, be-, beğenmeyecekler, yanlış yapıyor diyecekler. Çünkü herkes farklı bir bakış açısında. Herkese de saygımız var. Ama herkesin bakış açısına göre kendimi şekillendirdiğim zaman kendi yolumu bulamıyorum. Kendi hedefimi ko-, e, koyamıyorum. Kendi hayalimi ortaya koyamıyorum. Çünkü onlar ne der diye hareket ediyorum. Onların söyleyecekleri, e, harekete geçmemi engelliyor. Bazı şeyler yapmamı engelliyor. Ama acaba bu konuda Allah ne der dediğim zaman o zaman önünde kimse duramıyor. Sen önüne bir hedef, bir hayal koyduğun zaman ve Rabbin de, Rabbinin de ondan razı olduğunu düşünüyorsan aklınla, mantığınla, evet Rabbim bundan razı olur, ben bunu yaparsam bu hani yüce bir fayda içerir, bir anlam içerir, bir davadır bu, güzelliktir bu diyor biliyorsam eğer, o zaman o insanlar şöyle kenarından böyle ufak ufak çekiliyor ve sen o yoldan ilerlemeye başlıyorsun her şeye rağmen. Her şeye rağmen yine konuşsalar da e, sen o yapacak cesareti bulabiliyorsun kendinde. E, o yüzden bakayım saat kaç? ikide şimdi beş dakikaya eğitimimiz başlıyor. Farkındalık eğitimimiz başlıyor. O yüzden <sighs> Rabbim ne diyor? Yani senin o aklına gelen şeye, yapmak istediğin şeyi, eee, Rabbim ne diyor? Takdir eder mi seni? Onaylar mı? Mutlu olur mu sen onu yaparsan? He, eğer mutlu olur dersen o zaman gazla gitsin. O zaman gazla gitsin. Eee, o sana o cesareti veriyor. Allah'ım senin rızan için ben bunu yapmaya niyet ettim dediğin zaman o cesaret sana gerçekten geliniyor, geliyor. O zaman neye niyet ediyoruz? Allah'ım hak ve helal yolda senin rızan için görünür, duyulur, bilinir, anılır ve sevilir olmaya niyet ettik. Allah'ım yüce bir dava uğruna, senin uğruna, Kur'an, eee, uğruna, Peygamberimizin yolunda, sünnet yolunda, eee, Türkiye Cumhuriyeti için, vatanımız için, milletimiz için, insanlarımız için, Müslüman din kardeşlerimiz için, bedenimiz için, ruhumuz için, sağlığımız için, geçmişimiz için, geleceğimiz için, neslimiz için. Allah'ım, eee, gelişmek için, öğrenmek için, eee, dönüşmek için, kazanmak için, başarmak için Allah'ım niyet ettik, görünür, bilinir, duyulur olmaya niyet ediyoruz. Allah'ım sen beni, sen beni dinleyen kardeşimi, sen tüm ümmeti Muhammed din kardeşlerimi katından destekle. Amin. Elif Yersel, sevgiler.